Gördün mü birader?
Hiçbir şey görmedim.
Ya nasıl görmezsin ya?
Vallahi görmedim.
Ne yapıyorum? Ne yap? Selamun aleyküm.
Aleykümselam baba.
360 attım lan.
Harbiden ha. İyi dönüyorsun sen ha. Dönek.
<laughs> En azından adamlıktan dönmedik birader.
Mesai dışında döneklik yapıyor herif.
İzle şimdi bak. Sana gerçek bir drift göstereceğim evlat.
Ben iyi değilim şu an, dur.
Oğlum lan ciddiyim bu arada. Yaptım lan <laughs> Yüksel.
Sahte sözlere mi kandım neden?
Onun dinlediği şarkıya bak, benim dinlediğim şarkıya bak. Miş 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 de muş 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 la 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 la.
Pop dinliyorum. Bir de 2015 pop dinliyor.
Oğlum yalnız ne güzel yanladım lan. Ne yapışıyorsun birader ya? Ne vuruyorsun birader ya? Oldu mu lan? Oldu lan.
Oldu. Oldu.
Yaptım, yaptım. Bu sefer oldu. Yüksel öğrendim lan galiba. Ana.
Helal.
Ana.